Herkese selamlar. Arkadaşlar kaos modundayız. Benden o istediğiniz kaos moduna girdim ve Fanny aldım. Saflaştırılı Fanny oynayacağım. Bakalım bu maç bizi neler bekliyor olacak. Bu arada kaos modu videoların devamı için videoya güzel beğeni gelirse devam edelim arkadaşlar sizin için. Bir de e, yorumlara kaos modunda oynamamı istediğiniz hero'ları da yazmayı unutmayın. Şimdi burada mavi falan alınıyor mu acaba buna bilmiyorum ama şöyle yapabilirim sanırsam. Şöyle bir build yapsam. Bakalım ne olacak. Karşıda Johnson falan var. Yan yana geziyorlardır yüksek ihtimalle. Şu davşanlara ne yapacağız? Davşanlar biraz sıkıntı olacak. Bunu alayım ben. Versene bunu bana. Adamsın sen. Araba geziyor. Biz de karşı Fanny'ye gidelim o zaman. Madem gidelim biz de. Alo. Ne yapıyorsunuz lan? Selamun aleyküm. Ama şu tavşanlar bizi bozuyor ya. Tavşanlar var ya ağır bozuyor bizi hem de. Aman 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 aman. Tavşanlar neymiş ya? Natalie geliyor arkadaşlar. Ha, ben şöyle base'e gideceğim.
You how to dance in midair.
Gelme gelme gelme. Nana sen ne kansersin? Nana'yı falan da oynarız.
Step, circle, swing.
Hemen şu midide bir pushlayalım da arkadaşlar. Buna gitmeme gerek kalmadı ya. E, enerjimiz bitti. Hani bitmiyordu enerji? Vurunca bitmiyordur gerçi. Mavimiz de var ha. Ormancı olmamıza rağmen. Maviyle de geziyoruz. Aşağı doğru gidelim. Ben geliyorum sana. Ya şöyle bir base'e gidelim. Teleport atabiliriz. Teleportumuz da var. Hemen şuraya bir teleport. Teleport atan Fanny. Hadi bakalım.
I will fight.
Abi almaya çok da gerek yok ama ben yine de alayım. Ne oluyor orada? Abi Nana'yı kesin yeter. Gerisi sorun değil. Gerisini ben hallederim. Oğlum enerjim bitti lan. Kaos modunda enerjim bitiyordu.
Step, circle,
Ne oluyor orada? Oy kanserlere bak. Siz ne kansersiniz öyle?
Needlework? Uh, not my thing. An ally has been slain.
Any place is within
Ha, bunu aldım da ben. Lan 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 lan. <laughs> Kafama otuz tane ulti yedim ya. Bakalım tank da katacağım. Tank atınca acaba bunların standlarından kurtulup duvara delebilecek miyim? Bak bir de base atıyor ulti atarken psikopat herif.
Well played. Show you how to dance in midair.
Tam kaos modu ya. Harbi tam kaos modu.
Enemy has been slain.
Olmadı kardeşim, olmadı olmadı.
Tag along. Can't even touch my shadow.
Irmağa gittim, ırmağa. Bir base'e gidelim. Ya valla aşağı gideceğim arkadaşlar ya.
Family glory. You have slain an enemy. Well played.
Az kalsın çekiyordu. Ne yapıyor Fanny orada?
Any place is within reach for me.
İlk item'i hala tamamlayamadım değil mi? bin altı yüz gold kasmışım.
Some birds are never meant to be caged.
Araba gelme lütfen. Gelme, şurayı ben bir alayım.
I will fight alongside you, brother.
Şimdi ne yapalım? Şunu bir alalım arkadaşlar. Öncelikle Midas'ın kılıcını. Kafamız bir tık rahat etsin. Oğlum atma lan artık bana şu ultiyi. Atma lan. Vur ona, vur vur vur. Bak bak tipe bak. Franco bize fena bela olacak ya.
My thing.
Peki kaos modu kanserliği yapıp siz öyle kanserseniz ben de böyle kanserim diye bu kuleyi bir açayım ben.
Step, circle, swing.
Hadi bakalım. Eğlence modunda.
Kule açan Jin. En büyük kanserlik bu bence şu anda. Öleceğim mi kanka? Aa adam tek attı lan Natalie, o ne lan? Oğlum adamı yamulttun ne? Abi alma beni, alma beni, alma. Report my fanny ne lan? Diyorum ben ona, dur dur. Gideceğim ona, yakalamaya çalışacağım da.
Brother and I will shoulder the family glory.
Abi ciddi misin? Yapma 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 yapma. <laughs>
Well played.
Abi kesme şekline bakar mısın?
Not my
Elim ayağıma dolandı ya. İlk oyunum ya. Aylardır oynamıyorum. Komik oldu açıkçası. Bunu da alalım. Teleportum var benim. Ben niye şey yapıyorum ki? Uğraşıyorum ki. Yorulmaya ne gerek var ki abi?
step.
Bunu şöyle at, şöyle at. Şekilli şukullu global şeyi aman diyeyim. Oğlum bu can <laughs> neymiş böyle ya?
Brother and I will shoulder the family glory.
Her yerden çıkıyor. Gel lan kapışalım.
An ally has been slain.
Kim nereye gidiyor böcek gibi anlamadım ki arkadaş. Lan oğlum. Lan. Kaç Jin, kaç kaç. Durma Jin, kaç.
Queen.
Bunun pasif falan vardır. Hiç gerek yok. Bir tane de tank item alırız. <clears throat> Ne alırız?
I'm planning on a surprise attack.
Ne alırız ya?
Needlework? Uh, not my thing. An enemy has been slain.
Lan oğlum adamın dibindesin. Ultim bassın.
My brother and I will shoulder the family glory. Killing spree! Don't mind me, just a little birdie passing by. Killing spree!
Kaçamadın kanka.
My brother and I shoulder the family glory.
Niye yordun beni be? Allah ne yordun? Senin için pasifin falan da vardır gerçi. Lan nereye gitti o ulti? Nereye gitti lan? Ortalık birazcık karıştı arkadaşlar.
Dodge my shadow.
Don't dress in a gown for the close combat. Mega kill! Shut down! Your team destroyed Your team a turret. Destroyed a turret.
Vallahi iyice sıçtım sıvadım ben şu anda. Ciddi anlamda iyice sıçtım sıvadım. Bu kadar <laughs> kötü oynamıyorum normalde. Bayağı leşlemeye başladım ben ya. Ne oluyor lan?
To be caged.
Birazcık daha soğukkanlı mı oynasam acaba?
Needlework? Ally has been slain.
Burada gördünüz, ekrana bir şeyler oldu.
Your team destroyed a turret.
Lan lan. Oğlum lan.
Enemy has
Ah be. Kaçtım. Vahşi güçleri de alalım bir tane.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Enerjim bitti. Adama vurmadım diye herhalde. Minyonları vurdum diye.
Step, circle, swing. Monster kill!
Arkadaşlar bu el çok daha güzel bir Fanny oynardım şu anki oynadığımdan ama hem Avrupa'dayız.
And I, family glory.
Elim ayağıma dolanıyor. Hem de bayağıdır oynamıyorum. Hani alışık olmadığım bir hero şu anda. Böyle iki üç el oynayıp direkt girseydim daha farklı bir gameplay izletirdim ama eğlence modu olduğu için çok kasmıyorum.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
Geliyorum.
Double kill.
Karşı takımda bir bana mı kanser? Ben anlamadım ki arkadaş. Hop. Çekemedin kardeşim. Ama enerji bitti.
Your team destroyed a turret.
Adama S dört yüz fırlatıyor ya Leslie. Ama öldü işte. Bir saniyelik nazar. Direkt gözümü değdirdim. Şey de yapabilirim aslında ya. Şu ikinci balta var ya. O da çok güzel olur.
Needlework? Uh, not my thing.
Araba buralarda geziniyor. Tamam, bu ultiyi boş yere bastı.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Spree.
Lan lan lan.
Monster kill.
Lan oğlum nereye attım lan?
Slain.
Halatı adama atıyorum lan.
Your team destroyed a turret. Enemy has been slain.
Tavşanlar. Tavşanlar bir durun. Bir durun bir, bir durun.
Wiped out. Don't mind me, just a little birdie passing by.
Red'i de alalım. Topla baba topla Firi. Gelme lan. Bırak onu bana.
Needlework? Uh, not my thing.
Ha Natalie. Yat oğlum aşağı. Duvar delmek bizde A D C mesleği.
Any place is within reach for me. Your team destroyed a turret.
Burada ne can doldururum ha.
The close combat.
A F K mı var sizde? Bu modda A F K mı kaldınız?
Don't mind me, just a little birdie passing by. Fully exposed! Not the recipe down for the close combat.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Needlework? Uh, not my thing.
Kardeşim böyle def yapacaksanız olmaz ki.
Monster kill!
Vallahi olmaz def ya. Bu ne ya? Bunu biraz saldırın atak lan. Şunu bir alayım ben.
Legendary! Killing spree!
Tavşan.
Step, circle.
Bak bir tane tavşan atıyor, arkasına bir tane daha atabiliyormuş. Nana kes, seni var ya kesin oynayacağım bu arada. Sen benden asla kaçmazsın. Seni net oynayacağım abi. Şunu Nana'ya Nana'ya Nana'ya. Lan oğlum nereye gittik?
Planning on a surprise attack.
Gelsin o, bekleyin gelsin o. Dur bitirme bitirme. Eğlence modundayız. Dur lan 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 nereye gittim lan? Maç bitti. <laughs> Ay çok keyif aldım ya.
Victory!
M V P aldım bir de şu oyunculukta M V P aldım. Karşı takımda da A F K varmış. Na-, Nata A F K kalmış. Kaç vurdum ben? yüz yirmi beş vurmuşum. Arkadaşlar size daha güzel, bu oynadığımdan çok daha güzel böyle bir Fanny oyunculuğu çıkarırdım. Çünkü Fanny ile benim uzun zamandır oynamasam da çok önceden böyle bir beş yüz altı yüzden fazla maçım var yani. üç dört beş kablo atmayı biliyorum. Ama uzun zamandır oynamadığım için de unuttum. El ayağıma ondan dolandı. Ee, videoyu beğeni atarak Kaos modunun devamı için beni destekleyebilirsiniz. Yorumlara da bir sonraki Kaos modunda hangi hero'ları oynamam gerektiğini yazarsanız ben de ona göre bir video çekerim. Ee, dediğim gibi Fanny falan da devamı gelebilir. Hoşçakalın. Bay bay.